Yapmaya da bilir ama biz önlemimizi alalım. Yapmaya da bilir belki. Devam da edebilir. Ama biz önlemimizi almamız lazım. Bugün yapmaz, yarın yapar. Yani hemen yapmaz, bir süre sonra yapar. Ansızın yakalanmamak için teminat ayırmak lazım. Ben yarın olacakmış gibi değil. Ee, yani yarın zaten görünmüyor bir şey. Yakın zamanda olabilir diye arkadaşlar. Ansızın yakalanmamak için teminat ayırmakta fayda var diye düşünüyorum. Zoren'e biz yukarıda iki yetmiş, aşağıda iki yirmi beş demişiz. Ee, evet, Zoren. Şu anda bakın iki altmış yedide bence e, buraları şey yapmış. E, üste gitmiş bizden sonra. E, bizden sonra mı gitmiş artık? Biz sonrasında bakmışız herhalde. iki yetmiş, iki seksen. Bakın oraları kıramıyor. Kıramıyor. Şu anda da hep benim dediğim yerlerde kalmış. Buralar direnç arkadaşlar. Çıksa bile düşüyor. Yani Zoren'de de aynı durum söz konusu. Zoren hedef gördü. Zoren hedef gördü. Aynı şekilde buna da bir teminat verebiliriz. Başka bir şey veremeyiz yani. Ee, yukarıda direnci var. iki yetmiş. Ee, kıramadığı sürece, üstünde kapanış yapmadığı sürece daha fazla yükselişten bahsedemeyiz. Aşağıda demişiz ki e, yanlış mı yazmışız? iki seksen, iki yetmiş yazmışız. Burası iki seksen. E, aşağıda iki yetmiş dememiz lazımmış. Evet. Zaten iki sekseni kıramamış. Biz ters yazmışız. E, Zoren'in arkadaşlar trendi iki yirmi beş ile iki seksen arasında. Şimdi e, bir bakalım. Zoren'i bir endeks bazında, dolar bazında bir değerlendirelim. Bir teminatlık yerini bulalım. En kötü seviyesini bulalım. Var mı daha gideceği yeri, onu bulalım. Şimdi Zoren'in görüldüğü gibi arkadaşlar burada yapabileceği bir miktar daha seviyesi varmış. E, yapamamış. Niye yapamamış? Şuradaki dirence mi takılmış acaba? Evet, buradaki dirençlerine takılmış. Yani burada e, şeylere takılmış arkadaşlar. Yani hemen hemen yapmış gibi bir şey yani. Çok da bir şey kalmamış. E, hemen hemen hedef yapmış gibi. E, yine bence aşağıda destek seviyelerinin önlemi alınsa, teminat alınsa iyi olur. E, ben Zoren'i kötü görmedim. İlerisi için iyi ama şimdilik e, yüzde yirmi beşe kadar varmış yukarıda direnci. Şimdilik bence e, ne yapılabilir? Şimdilik arkadaşlar Zoren burada e, düzeltme yapmış. Bakın gelmiş buradaki destek seviyesine. E, burası da kaçmış? Yüzde kaç? Aynıdır bence. Yüzde yirmi olabilir. Evet. Yüzde on beş. Yüzde on altı. Yüzde on altı burası. Yüzde on altı da şurası. Fazlası da var yüzde yirmi beşe kadar. Evet. Aynen böyle. Demek ki burada yüzde on altıda bir direnci var. Aşağıda da yüzde on altı bir desteği var. Yani bu trendde yüzde on altı, yüzde on altı bir bakalım ne görünüyor.
Şimdi şu anda üç liralarda bir direnci var ama orayı görmüş. Bir daha belki görme ihtimali var. Yani spekülatif vesaire. Ee, aşağıda da yüzde on altının önlemini almak lazımmış. iki yirmi beş işte dediğim yerler. Yani iki yirmi beş ve üç liralar arasında aslında bu hissenin şu anda trendi. Ee, iki seksen demişiz ama spekülatif üç liraya kadar yapabilme kapasitesi varmış. Biz spekülatif hareketleri almıyoruz ama görebilirmiş üç liraları. Ee, şimdi aslında bu trendin de arkadaşlar şu anda bu trendde bu. Pek bir şey beklenmemesi normal. Ee, ben bu hisseyle ilgili ne diyebilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi grafiği ters çevirelim, birlikte bakalım. Bakın şimdi grafiğine göre böyle bir trendi var bunun. Bakın şuradan çizeyim. O iki yirmi beşler çok güzelmiş. Oralar çok güzel destek. O yüzden oraların altına kıramamış. Aslında iki yirmi beş orası. Orayı kaç ölçmüştük biz? Şurası. Ha, yüzde yirmi beş. Bak burada da yüzde yirmi beş. yüzde yirmi beş burası var. yüzde yirmi beş yukarısı var zaten. Şimdi totalde yüzde yirmi beş ve yüzde yirmi beş. O yüzde yirmi beş de muhtemelen teminat seviyesi için iyi bir seviye arkadaşlar. Evet. Teminat seviyesi için güzel bir seviye. Onu da nereden anlıyoruz? Onu da hemen şunu bir kaldıralım. O teminat seviyesini de nereden anlayabiliriz? Ona bir bakalım buradan. Evet, şurada kesen bir yer var. Burayı. Bakın burası teminat seviyesi için uygun seviyeler. Yani buralar çok güçlü alıcılar. Belki birazcık daha kayabilir. Aşağı belki biraz daha kayabilir. Ee, ne olabilir? Ee, şurası olur ama burada da güzel alıcısı var. Yani burası da kesmiyor burayı. E, kesse bile şurada kesiyor. Yani ben şöyle demek istiyorum arkadaşlar Zoren'e. yüzde yirmi beş aşağıya, yüzde yirmi beş yukarıya bakmak lazım. İki tarafa da bakmak lazım. yüzde yirmi beş bak burada zaten grafiğinde tam dediğim yere geliyor. iki liraya kadar bir teminat ayrılsa fena olmaz. Yukarıda da o iki liraya teminatını ayırırsın. Toplamda totalde yüzde yirmi beş de yukarısı varmış. Bu bantta yükselişini devam ettiriyor bu hisse bak. Yani biraz e, trend aralığı geniş. Bir de yukarılarda olduğu için böyle yükseliyor yani bu hisse. Tutar gelir yüzde yirmi beş aşağı, tutar yüzde yirmi beşten tekrar yukarıya yapar. E, iki lirayla üç otuz bandı arasında arkadaşlar. Ben buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Aslında trend doğru, analiz doğru. Bir destek seviyesi ekleyeceğim. Teminat seviyesi iki lira. E bir de yukarıda üç, iki seksen ya. Bir sonraki hedefi üç otuzlar vesaire olabilir. Yani buraları görebilir görünüyor. Başka bir şey görünmüyor. Yukarıda üç otuzu görebilir. Aşağıda iki yirmi beşi görebilir. iki liraya da teminat ayrılırsa orayı da görme ihtimali olabilir diye kafan rahat olsun diye ayırabilirsin. Başka da bir şey yok. Yani hisse zaten primlenmiş. E, dirençlerine biraz yakın. E, Ne yapmak lazım? Ya zamanında çok ciddi manada yükseliş yapmış, güzel. Söylemiştik zaten biz bunu. Ee, güzel yükseliş yapmış. O zaman verecektin. Şimdi aşağılardan toplayacaktın yani. Kaçı görmüş? üç yirmileri görmüş. Tamam olsun yani. Kaç paradan gitti bu hisse? bir liralardan üç liraya gitmiş işte. Allah bereket versin deyip cebine koyacaktın. Sonra aşağılardan düştükçe tekrar yerine tıkır tıkır ekleyecektin. iki liraya da bir teminat ayıracaktın. Gelirse oradan da alırım diye. Öyle yani. Evet. Şimdi burada güzel desteği varmış. Bakın bu da buraları veriyor yine. Spekülatif kayabilir. Yani dediğim yerlere geliyor. iki yirmi beş var zaten de. iki yirmi beş zaten var. iki liralarda ayrılsa fena olmaz teminat. Zoren bu şekilde arkadaşlar. Zoren'i ben geçiyorum. Niye iki liranın altına düşmez acaba? Onu hiç sormuyorsunuz. iki liranın altına düşemez arkadaşlar. Çünkü e, endekste çöküş olması lazım. Öyle bir durum olması için. Yani yeni bir virüs vakası olabilir. Ya da efendime söyleyeyim farklı şeyler olabilmesi lazım. Yani böyle olağan dışı şeyler. Hani böyle beş senede altı senede bir oluyor ya. Öyle şeyler olursa iki liranın altına düşebilir. Endeks düzeltmesinde en fazla gelebileceği güçlü destekler orada. Çünkü endeksin gelebileceği düzeltme seviyesi de belli yani. Evet. Ona göre değerlendiriyoruz. Dolara göre bakıyoruz. Endekse göre bakıyoruz. Oralar görünüyor. Ee, buraların altının olabilmesi için endekse çöküş olması lazım. Ama endeksimiz öyle çöküş yapacak kadar yükselmedi arkadaşlar. Öyle bir çöküş yapacak kadar yükselmedi yani. Evet. Düzeltme yapacak kadar yükseldi. Düzeltme boyutu da yüz yirmilere kadar görünüyor. Ee, tabii ki de e, günümüz koşulları her şeyi e, öngörmeyi e, şey yapmak gerekiyor. Önlemini almak gerekiyor. Her şey olabilir ama şimdi e, yapılan istatistiklere göre bu olağan dışı durumlar arkadaşlar her beş ya da altı senede bir oluyor. Şimdi virüs problemi yeni yaşadık. Daha önceden e, yani iki bin birde Irak kriziyle başladı. E, iki bin sekizde mortgage krizi. E, iki bin e, efendim on ikide yine bir Amerika kaynaklı bir kriz oldu. iki bin on beşte on beş Temmuz'u yaşadık. E, şimdi e, sürekli bir şeyler yaşıyoruz yani. Her beş senede bir bir şey yaşıyoruz arkadaşlar. İşte biz virüsü de yeni yaşadığımız için virüsle ilgili e, krizi e, işte yani biraz zaman var diye düşünüyorum. Bu şekilde olağan dışı durumlar için. Ya savaş olur ya işte efendime söyleyeyim virüs gibi bir şey olabilir. Bu tip şeyler her beş senede bir oluyor zaten. Ortalama beş ya da altı sene. Ee, evet. Hep böyle yani.
Ee, üst üste ol, olmadı yani hiç. Olabilir mi? Vallahi o da kısmetimiz artık. Ee, üst üste kriz e, olursa o da kısmetimize diyelim. Ne geliyorsa Allah'tan. Evet. Şimdi e, durum bu şekilde dedik arkadaşlar. E, geçelim bu hisseyle. Bu hisseyi de geçelim. Aslında bunu biz e, biraz şey çizmişiz şurada. Şurada olması lazımdı. Çok önemli değil. Aynı yere denk geliyor. Peki arkadaşlar hangi hisseden devam edelim? Bir sonraki kriz herhalde iki bin yirmi beşte falan olacak. iki bin yirmi beşe iyi bakmak lazım. Her beş senede bir oluyor dedim ya. Yani iki bin yirmi beşlere yakın zamanlarda sıkıntı olabilir. Evet. Ee, Oyak C demişler. Oyak C'ye biz Tukas bir buçuk ay oldu demiş. Tukas'ın Tukas bir buçuk ay mı oldu? Oyak C ne kadar oldu Oyak C? V K Vakıf Y O. Tamam. R H, R H girişim demiş. R H girişim benim notumda var. Bir bakalım onu isterseniz. Baktıklarıma da bir çizik atayım da bir daha bakmayayım. Tur sigortaya baktık. R H girişime bakacağız şimdi. Zoren'e baktık. Şu R H girişime bir bakalım. O notlarda varmış arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bakacağız. E, mümkünse şöyle e, eski e,